Adım Serkan Duymaz. Ben devletimin vermiş olduğu %44 raporu kendime layık görmüyorum. Bakıma ihtiyacım var. Hiçbir gelirim yok. Çoluğumla çocuğumla ilgilenemiyorum. Kiramı ödeyemiyorum, elektriğimi ödeyemiyorum, suyumu ödemiyorum. Yuvam dağılmıştı. Arkadaşlar destek oldu, yardımcı oldu. Evime eşim geri döndü. Bu arkadaşlar sizin önce o sonra siz de yardımcı oldunuz. Allah razı olsun. Ben bu konuda Sayın Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Omurilikten ameliyat oldum. 40 tane vida var belimde. Boynumdan ameliyat oldum. 4 tane vida var. Ve bununla yürüyorum. Hiçbir gelir yok. Bakkalı ödeyemiyorum, kiramı ödeyemiyorum, elektriğimi ödeyemiyorum, suyumu ödeyemiyorum. Hiçbir şeyden yardım göremiyorum. Evet, devlet veriyor bize. Aydan aya 200 lira, 250 lira, bu da yeterli olmuyor. Mahallede boyacılık yapıyorum. Boyacılıkla da hiçbir şey olmuyor. Kimse ayakkabısını boyatmıyor. Ben eve gittiğim zaman çocuklarıma ekmek getiremiyorum. Çok mağdurum. Bu konuda gereken yardımı Cumhurbaşkanımızdan bekliyorum. Allah ondan razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin. Doktorlarımıza gelince doktorlarımız bana bu raporu vereceğini söyledi. %44 verdi. Yani ameliyat olmadan önce, yine ameliyata girmeden önce bana hep %22, %23, %0 raporları layık gördüler ki ben aynı böyleydim. Yürüyemiyordum. Hiçbir gelirim yoktu. Ben bu konuda sıkıntı çektim. Dedim ki ben bir de ameliyata gireyim, düzelirim dedim. Omurilikten ameliyat oldum. Omurilikten ameliyat olduktan sonra boyundan ameliyat oldum. Ve bundan sonraki raporumda %44 oldu. Bu %44 olan raporda bana yetmiyor. Benim eşim bana bakamıyor, çalışamıyor. Çünkü neden?
Kaç olması lazım?
En az %80 olması lazım. Çünkü hiçbir gelir yok. Ve yıllık kiramızı ödeyemiyoruz. 2 ay sonra biz evden çıkacağız. Yıllık ödendiydi kaymakamlık vali tarafından. O 2 yılda dolduktan sonra, yılımız dolduktan sonra bir daha hayatta bir şekilde o evde oturamayız. Çünkü yıl doluyor. O yüzden buradan Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Gereken yardımlarını, taleplerini istiyorum. Allah onlardan razı olsun. Lütfen bize yardımcı olun efendim. Biz çok zor durumdayız. Çocuklarımla ilgilenemiyorum, bakamıyorum. Hiçbir gelir yok ve çok sıkıntılıyım. Ve halim bu. Yürüyemiyorum ve doktorlarımın yazmış olduğu rapora da ben karşıyım. Sapasağlam insanlara veriliyor bu %44. Ben sapasağlam değilim. 40 tane belimde vida var. Boynumda vida var. Ve ben bu şekildeyim. Hiçbir şekilde çorabımı giyemiyorum. Pantolonumu giyemiyorum. Her şeyimle eşim ilgileniyor. Bu konuda lütfen rica ediyorum. Allah sizleri başımızdan eksik etmesin Sayın Cumhurbaşkanım. Bu konuda bizle ilgilenmenizi istiyorum. Teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun.